Ey iman edenler! Sizden olmayanları sırdaş edinmeyin. Yani kafir olanları, Allah'a düşman olanları sırdaş edinmeyin. Onlar size kötülük ve zarar vermeye çalışıyor. Yani çok kahpedir münafıkları. Her an bir ahlaksızlık yapmak için bir fırsat kollarlar. Bir açığı var mı, bir gediği var mı, bir yerden bir zarar verebilir miyiz? Bak, size kötülük ve zarar vermeye çalışıyor. Size zorlu bir sıkıntı verecek şeyden hoşlanırlar. Mesela tutuklansanız, yaralansanız, mesela şehit edilseniz, evlerinize zarar gelse, yahut ekonomik yönden çökseniz, size zorlu bir sıkıntı verecek şeyden hoşlanırlar. Yani böyle bir kahpe tinetidir münafıklar. Buğz ve düşmanlıkları ağızlarından dışa vurmuştur. Yani müthiş bir nefret ve kin içinde ama sezdirmemeye çalışıyor ama ağzından taşar. Dışa vurmuştur. Sinelerinin gizli tuttukları ise daha büyüktür. Yani akıl almaz bir nefret. Yani öldüresiye bir kin duyarlar diyor. Size ayetlerimizi açıkladık. Belki akıl erdirirsiniz diye diyor Allah. Belki akıl erdirirsiniz. Yani düşünürseniz kavrarsınız diyor Allah.